Sanat, gördüğümüzü hissettiğimizde yaratılır. Hissettiğimizi gördüğümüzde ise anlam bulur. Ve sanat, ruhu resimlerle konuşturan büyük bir dildir. Vincent van Gogh her fırça darbesiyle kendi hikayesini anlatan bu büyük sanatçılardan biridir. Entelektüel Sözlüğün yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta 19. yüzyılın en önemli sanatçılarından biri olan Vincent van Gogh hakkında ve sanatı hakkında bazı şeyler konuşacağım. Sanat dünyasında iz bırakmış eserleri ve özgün tarzıyla bilinir Van Gogh. Aynı zamanda hayatı ve yaratıcı süreciyle birçokları için ilham kaynağı da olmuştur. Van Gogh 1853 yılında Hollanda'nın Zandert kasabasında doğdu. Babası bir papaz ve annesi bir ressamdı. Van Gogh ilk resim derslerini annesinden aldı. 1869 yılında 16 yaşındayken Lahaye'deki Goupil ve Cia Sanat Galerisi'nde çalışmaya başladı. 1873 yılında Paris'e taşındı ve burada kardeşi Theo ile birlikte yaşadı. Van Gogh 1880'lerde ressam olarak kariyerine başladı. İlk başlarda koyu renkler ve kasvetli temalar kullanırdı. Ancak 1888 yılında Arles'e taşındıktan sonra daha parlak renkler ve daha canlı temalar kullanmaya başladı. Bu dönemde en ünlü eserlerinden bazılarını yarattı. Örneğin Yıldızlı Gece ve Güne Bakanlar. Van Gogh 1890 yılında Saint-Remy'de bir akıl hastanesine yatırıldı. Burada 2 yıl boyunca kaldı ve bu süre zarfında birçok eser yarattı. 1890 yılında Auvers-sur-Oise'a taşındı ve burada 29 Temmuz 1890'da 37 yaşında intihar etti. Van Gogh hayatı boyunca çok sayıda eserler üretti. Resimlerinin yanı sıra birçok çizim ve mektup da bıraktı. Eserleri dünyanın dört bir yanındaki müzelerde, galerilerde sergilenmektedir. Van Gogh sanat dünyasında iz bırakmış en önemli sanatçılardan biridir. Van Gogh'un sanatında doğa ve insan figürü önemli bir yere sahiptir. Doğayı canlı renklerle ve fırça darbeleriyle resmetmiştir. İnsan figürü ise genellikle yalnız ve izole edilmiş bir şekilde resmetmiştir. Van Gogh'un eserlerinde sıkıntı, yalnızlık ve umutsuzluk gibi duygular ön plana çıkar. Van Gogh'un sanatı birçok filozof ve sanat tarihçisi tarafından yorumlanmıştır. Bazı filozoflar Van Gogh'un eserlerinde varoluşçuluğun izlerini görmektedir. Varoluşçuluk, insan varoluşunun temel sorunlarını ele alan bir felsefi akımdır ek olarak söylemek gerekirse. Van Gogh'un eserlerinde insanın yalnızlığı, özgürlüğü ve anlam arayışı gibi varoluşçu temalar ön plana çıkar. Diğer filozoflar ise Van Gogh'un eserlerinde fenomenolojinin izlerini görmektedir. Fenomenoloji, öznel deneyimi inceleyen bir felsefi akımdır. Van Gogh'un eserlerinde doğal fenomenlerin öznel deneyimi önemli bir yere sahiptir. Doğayı kendi duygu ve düşüncelerine göre resmetmiştir. Van Gogh'un sanatı, sanat dünyasında iz bırakan en önemli eserlerden biridir. Van Gogh'un eserleri doğa ve insan figürünü özgün bir şekilde resmetmiştir. Onun sanatında sıkıntı, yalnızlık ve umutsuzluk gibi duygular her zaman ön plandadır. Sanatında birçok filozof ve sanat tarihçisi tarafından yorumlanmıştır. Van Gogh'un sanatına devam edecek olursak onun sanatsal tarzı ve teknikleri oldukça dikkate değerdir. Sanatta kendini ifade etmek için çeşitli teknikler kullanmıştır. Örneğin fırça darbesi oldukça belirgindir ve bu da eserlerine enerji ve hareket katar. Van Gogh aynı zamanda renklerin gücünü vurgulamış ve desenleriyle duygusal bir etki yaratmıştır. Van Gogh'un sanatsal ilham kaynakları arasında Japon sanatına olan hayranlığı önemli bir rol oynamıştır. Japon sanatında doğa, renk ve desenler önemli bir yer tutar. Bu nedenle Van Gogh'un Japon estetiğinden etkilendiğini söyleyebiliriz. Japon sanatındaki sade ve doğal anlatım tarzını kendi eserlerine yansıtmış ve böylece özgün bir tarz geliştirmiştir. Van Gogh'un hayatı birçok insan için ilham kaynağı olmuştur. Sanatsal çalışmaları ve yaratıcılık süreciyle mücadeleleri sanatçıların yaşadığı zorlukları ve ruhsal çalkantıları yansıtır. Onun yaşadığı yoğun duygusal deneyimler ve mücadeleye rağmen sanatı birçoklarına umut ve ilham vermiştir. Sonuç olarak Van Gogh'un sanatı onun özgün tarzı, kullanılan teknikler ve duygusal içerikleri nedeniyle çağdaşlarıyla ayrışır bir konuma sahiptir. Sanat dünyasında derin izler bırakan eserleri doğayı ve insan figürünü benzersiz bir şekilde resmetmektedir. Ayrıca eserlerinde varoluşu ve fenomenolojik temaları da görmek mümkündür. Van Gogh'un sanatı günümüzde hala büyük bir hayranlıkla takdir edilmekte ve dünya genelinde birçok müze ve galeride sergilenmektedir.